Nefes ve çalışmalarda omurgamız dik şekilde en rahat pozisyonda olacak. Arkamı bir yastıkla destekleyebilirim. Yani hem omurgamı dik tutacak, hem de rahat olacağım bir pozisyonda. İlk önce ufak bir nefes yapacağız. O nefesin arkasından biraz böyle kendimizi, kaslarımızı, enerjimizi rahatlatalım. O nefesin arkasından Mooji'nin pandemi döneminde yayınladığı bir dua var. Teşekkür de, hani ne olarak siz algılarsanız inancınıza göre her şekilde kullanabilirsiniz. Bir teşekkür çalışması var, teşekkür duası var. Çok güzel bir dua. Özellikle böyle zor zamanlarda da açıp dinleyebileceğiniz Mooji dua diye yazarsanız YouTube'a göreceksiniz. Şimdi ben çok sevdiğim için o duayı e, tamamen onun sözleriyle yapacağız bu çalışmayı, olur mu? Yani o, o yönlendirmesini çok güzel buluyorum. Çok etkili buluyorum o çalışmada. O nedenle e, tamamen o söylediği şeyleri de arada, yani duadan çıkıp e, ufak yönlendirmeler de yapıyor. Tamamen o şekilde aktaracağım. Aa, tamamı o çalışmaya ait. Şimdi hadi pozisyonlarımızı aldıysak dört saniye boyunca burundan nefesi alacağız. sekiz saniye boyunca da bırakacağız. dört saniyede kapasitenin hepsini eforsuz bir şekilde doldurmuş ol. sekiz saniyede de aldığın nefesin hepsini boşaltmış ol. Süreyi ona göre ayarla lütfen. Hadi başlıyoruz. Al, iki, üç, dört. Bırak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al ve bırak lütfen çok sakin şekilde. Şu anda saymana gerek yok. Sadece nefesine odaklan. Çalışmaya geçtiğimizde de e, lütfen hem sesime odaklı kal, aynı zamanda nefesine ve bedenine odaklı kal. Al, iki, üç, dört. Bırak, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört. Bırak, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört. Bırak, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamamen nefesine ve bedenine odaklı mısın?
Şu an zihnini dışarıya kapattın mı? Tamamen içeriye döndün mü? Al iki, üç, dört, bırak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha al iki, üç, dört, bırak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çalışma boyunca sesimde ve bedeninde, vücudunda kal. Sağ avucunu kalbine yaslayabilirsin, temas edebilirsin. Her iki elinle temas edebilirsin. Ve nefesleri özellikle kalp bölgende hisset lütfen. Ee, şimdi tamamen onun ağzından aktaracağımı söyledim. Yani tamamen e, kendisinin tüm çalışma boyunca kendisinin söylediği sözleri aktaracağım ve ben araya herhangi bir ekleme e, yapmayacağım. E, o nedenle nefesinde, bedeninde e, en sakin, en dingin şekilde kalmaya, güne güzellikle, keyifle, müteşekkirlikle başlamaya niyet et. Ve başla lütfen tekrar derin, güzel nefeslere eforsuz şekilde. Şu anda zihninde teşekkür edecek bir şey olmasa bile sanki Tanrı karşısında duruyormuş veya harika bir şey olmuş gibi teşekkür ederek başla. İçten şekilde. Sanki istediğin bir şey olmuş gibi teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler, şükürler olsun Allah'ım. Varoluş için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yaşama, Allah'a, bu beden için, duygular için, zihnim için teşekkür ederim. Düşünebildiğim için teşekkür ederim. Güvenebildiğim için teşekkür ederim.
Bana yalnız olmayı ve kendimle baş başa olmayı, takdir etmeye başlamayı öğrettiğin için teşekkür ederim. Öyle ki bu seninle bir olmak için müthiş bir fırsat. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ailem için teşekkür ederim. Beni sevenler için teşekkür ederim. Dostlarım için teşekkür ederim. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bazı rahatsızlıklarım olmasına rağmen teşekkür ederim. Bu rahatsızlıklar sayesinde çok şey öğrendim. Sağlık için teşekkür ederim. Sıhhat için teşekkür ederim. Bugün için teşekkür ederim. Nefes almamı sağlayan hava için teşekkür ederim. Işık için teşekkür ederim. Şükürler olsun. Şükürler, şükürler olsun. Teşekkür ederim var olduğum için, şükürler olsun. Ve sen burada içimde olduğun için ben varım. Teşekkür ederim. Yaşama teşekkür ederim. Bu an için teşekkür ederim. Teşekkür ederim diyebildiğim için teşekkür ederim. Ve samimi olun. Eğer teşekkür etmeye devam ederseniz ve samimi olursanız, yani sadece mekanik olarak söylemeyin, hissederek söyleyin. Bu etrafınızdaki enerji alanınızı değiştirecektir. İzle ve gör. Gözyaşlarınızın akmaya başladığını, duygusallaştığınızı görebilirsiniz.
Bana teşekkür edebilme kabiliyetini verdiğin için yüreğime, yüreğimi yaşama gerçekten açabildiğim için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şifa için teşekkür ederim. Hatta hastalık için dahi teşekkür ederim. Sağlık için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu şekilde yapın ve dediğim gibi bir şeyler değişecektir. Eğer kendinizi dipte, bunalımda veya hüzünlü hissediyorsanız, çünkü bazen böyle hissettiğimizde ne diye birilerine teşekkür edeyim ki, kimse bana yardım etmiyor diye düşünebilirsiniz. Bu tavra dikkat edin. Tümünü bu egzersize koyun ve teşekkürler deyin. Teşekkürler, teşekkürler. İlk başlarda kafanıza yatmayabilir ancak etkisi çok güçlü olacaktır. İzleyin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Bu çalışmayı paylaşacağım. WhatsApp grubumuza özel bir linkle paylaşacağım. Yaşam Çiçeği Nefesi etkinlik grubuna. Ee, yarın sabah e, tekrar herhangi bir yanlış anlaşılma olmaması için belirtiyorum. Bu arada nasılsınız? Nasıl geldi? Yorumlardan yazabilirsiniz ayrılmadan. Nergis Hanımcığım merhabalar. Güzel sabahlar. Aa, güne teşekkürle başlayan aa, herkes e, harika bir burada ben enerji olduğumuza inanıyorum. Aa, yazabilirsiniz nasıl geldi, nasıl hissediyorsunuz şu anda kendinizi. Çalışmaya katılanlar tabii ki herhangi bir yanlış anlaşılma olmaması için kayıtta zaten çıkacak. Ancak tekrar bahsed-, e, söylüyorum. Fatoş Hocam merhabalar, hoş geldiniz. E, Düş Kapanı günaydın, çok teşekkür ederim. Çok, hocam çok güzel demiş. Harika, harika. Firdevs Hanım teşekkür ediyorum demiş. Rica ederim. Yarın on buçukta tekrar e, canlı olarak yapmak çok farklıdır. Bu enerjiyle yapmak çok farklıdır. E, bir Can Uslu Arslan da çok güzeldi. Harika. De, e, çok sevindim. Abbasoğlu Hatice, teşekkür hocam. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Meryem Hanımcığım, e, ben de teşekkür ederim. Hatice Hanımcığım, e, Güz Fırat, günaydın. İş yerinde çok adapte olmasam da nefes bile iyi geldi. Teşekkür